İstanbul'u dinliyorum. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda, çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı, kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık ağlar çekiliyor dalyanlarda bir kadının suya değiyor ayakları İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı serin serin kapalı çarşı Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa, güvercin dolu avrular, çekiç sesleri geliyor doklardan, güzelim bahar rüzgarında ter kokuları, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı, başında eski alemlerin sarhoşluğu, loş kayık haneleriyle bir yalı, dinmiş lodosların ultusu içinde İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir yosma geçiyor kaldırımdan. Köfürler, şarkılar, türküler, laf atmalar. Bir şey düşüyor elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı Bir kuş çırpınıyor eteklerinde Alnın sıcak mı değil mi bilmiyorum Dudakların ıslak mı değil mi bilmiyorum Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından Kalbinin vuruşundan anlıyorum İstanbul'u dinliyorum Yazan Orhan Veli Kanık